Kalbimin yetimliğini sana havale ediyorum Allah'ım. Kimsesizliğimi kimseye bırakma. Sen kanadı kırılan kuşların Rabbisin. İstersen göğü yere indirirsin. Şu imtihan girdabında beni senden uzaklaştırma. Verdiğin her imtihanla beni kendine yaklaştır. Hakkımda hayırlı olan her şeyi kolaylıkla nasip eyle ya Rab. Amin. Kalbimin yetimliğini sana havale ediyorum Allah'ım. Kimsesizliğimi kimseye bırakma. Sen kanadı kırılan kuşların Rabbisin. İstersen göğü yere indirirsin. Şu imtihan girdabında beni senden uzaklaştırma. Verdiğin her imtihanla beni kendine yaklaştır. Hakkımda hayırlı olan her şeyi kolaylıkla nasip.